Merhabalar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Gacha Life'da daha doğrusu nasıl şey yaptığımı göstereceğim. Neydi? Karakterleri nasıl giydiriyorum, nasıl şey yapıyorum. İlk başta karakterleri giydireceğim. Ama sizle birlikte bir karakteri manken yapmam gerekiyor. Şimdi şuradan hangi karakter olabilir? Alisa'yı seçeyim. Oo, bu da <laughs> çok süslüymüş. Yuni. Yuni benim normalde Gacha Kulüp'teki karakterim ve size burada Gacha Life'la Gacha Kulüp'ün aradaki farkını göstereceğim. İkisi de normalde aynı şey ama mesela bakın buraya tıklayınca başka karakterler var yedek. Ekstra. Onlar var. Ama Gacha Kulüp'te yok. Şimdi bunu hemen çıkaralım. Üstüne. Şunu çıkaralım. Maşallah bu da ne kadar süslüymüş ya. Şunu da çıkar. Bunu çıkaramıyoruz. Bunu da çıkar. Saçını falan her şeyini çıkaracağım. Bunu da şöyle şey yapalım. Şimdi bunun kaşı falan gözü de gidecek tabii ki de. Gözünü de gözünü falan. Ben gözünü niye yapamıyorum? Neyse. Gözünü de şöyle şunu yapalım. Çok komik olmadı. Bunun yanak kızarıklığı falan nerede? Bunu da çıkaralım. Başka ne? Bu arada burada da isim falan koyabiliyoruz. Ben sizle bugün bu karakteri yapacağım için göstereceğim her şeyini. Bakalım, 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 bakalım. Lan nerede? <laughs> Bulamıyorum. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Yok. %100 burada. Bu da değil oğlum. Herhalde bu karakteri çok boşaltamıyoruz için dışını. Değil yani, yok. Tamam neyse. Şimdi sizinle birlikte karakteri yapacağız. Şimdi siz yorumlardan yazacaksınız karakterin ismi ne olsun diye. Ben sadece şimdi karakteri tasarlayacağım. Şimdi karakter ne olabilir? Nasıl bir şey olabilir? Bakalım. Aa.
Bu elbise güzel. Bu arada en sevdiğim renk siyah. Bu arada saçımı açıklayacağım. O yüzden giydiriyorum o yüzden. Size kendi karakterimi de zaten şeyde göstermiştim. Başta başlarken. Şimdi şunu şöyle beyaz. Evet, güzel oldu. Kız yapacağım. <laughs> Çünkü ben de bir kızım. Tabi erkek karakter de yapıyorum. Alt olarak bu vardı. Altı var. Bakın en sevdiğim İspanyol paçadır. Ama ben şimdi bunu İspanyol paça. Ayakkabı verelim. Şöyle bir tane. Ya bu ne ya? Of. Önceki karakter benim yapmadığım halde daha güzel oldu. Tamam, etek verelim buna. Şöyle, şöyle, şöyle. Sanırım üstündeki yüzünden. Bu ne ya? Of, ah, her şey bozuldu. Ne yapacağımı şaşırdım. Bak, bu nedir ya? Kardeşim bu kadar eteği kim giyiyor? Neyse, pantolon yapacağım valla. Hiç kusura bakmayın. Böyle oldu bari, ne yapayım ya? Normalde istemesem olmuyor. İstemesem oluyor. İstesem olmuyor. Değişik bir şey bu da. Allah'ım yarabbim ya. Aa, güzel oldu yalnız ha. Üstünü de değiştireceğim. Şu anda neredeyse arkadaşlar her karakterimde bu üst var. Ha. Çok güzel bir üst. Bu sefer bunu koydum işte. Bu sefer bir değişiklik oldu. Şimdi bu neydi? Eldiven. Eldivene gerek yok zaten, eldiven taksam da çok gözükmeyecek. Şimdi sizlerle birlikte gözünü seçelim. Bu nasıl? Of. Of of. Ha, bak güzelmiş. Yanağındaki de var ya. Güzel oldu. Bu benim karakterim olmayacak bu arada. Of. Harika olmadı mı ya? Bu arada buna ağız da ekleyelim. Öyle ben çok ağza dikkat etmiyorum. Kaşı yok lan bunun. Şöyle yüzüne bir kötü bir şey oldu. Bakın normalde onu nasıl yapıyorlar biliyor musun? Kötü bir şey olduğunda. Şöyle. Şunu da koyuyorlar. Oh. <laughs> Tabii bunda saç oldu mu daha bir iyi oluyor. Neyse. Gözlük takalım. Aa, bayağı iyi olmadı mı ya? Bence bayağı iyi ve güzel gidiyor ki. Tamam.
<laughs> Siyah seviyorum diye yemin ederim her şeyi siyah yaptım. Şimdi kesin yorumlara abla sen başka renk bilmiyor musun ya diyebilirsiniz. Deyin. Çünkü öyle. <laughs> Yani biliyorum da. Bu arada ben kısa saçlıyım. Diyeceksiniz ablamın karakterinin saçı niye kısa değil? Kahkül sevmem kesinlikle ama. Ay, şu anda nedense bir tiksindim bu karakterden. Yeah. Harika. Bunun saç rengi tabii ki de. Of. Oha. Niye bu kadar güzel oldu lan bu? Aa, harika olmadı mı? Göz rengi bile doydu. Lan <laughs> perdenin esintisiyle. Ay inşallah sesim geliyordur ya. Ve bu serbest. Neyse aman be. Uğraşmayacağım onlarla hiç. Uğraşamayacağım. Şimdi arka saça şöyle güzel bir şeyler var mıymış? Buraya hiçbir karakterimde öyle bir şey yok. Tamam, neyse saçına bir şeyler. Şimdi ne koyabileceğim? Bakıyorum. Bakıyor ki. Bak güzel bir şey. Seni sevdim. Bu ne lan? Ne oluyor? Arkaya da bu ne lan? <laughs> Yanlış şeyler çıkıyor ortaya. Şarkı söylüyor ki. Ay, bence gayet güzel oldu. Siyah sevmeyenler bu videodan hemen gitsin. Geç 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 geç. Tamam, güzel oldu. Şimdi karakterin ismini siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben size kendi karakterimi tekrardan gösteriyorum. Kendi karakterimi de bir düzenliyorum. Nedir kardeşim? Heh. Yalnız ön saç gitmiş. Ay kahkül sevmiyorum ya. Kendi karakterimi asla kahkül yok. Ben sanırım yanlışlıkla erkek saçı falan mı koyuyorum acaba? Biri bana bir şey desin. Nam, nam, nam. Hadi ya, daha Raşka kulübe gideceğiz. Tamam. Böyle iyi. Bu arada benim ismim oyunda Mi. Yani ben Erva. Orayı da ayırdım. Bu arada ben ateş gücünü severim.
Ben gücümle oynuyorum. Ben ateş severim kardeşim. Böyle. Oh bayağı iyi. <laughs> Tamamdır, böyle kalsın. Şimdi kaydı durdurup size Gacha kulübe götüreceğim. Evet arkadaşlar, Gacha kulübe giriyoruz. Oradaki karakterim de bir güzel. En son Zafer Bayramı için çekmiştim. Karakterimi bir düzenleyeyim. Ben düzenleyip geliyorum. Arkadaşlar ben vazgeçtim. Sizle birlikte yapacağım. Bu arada şu kaydı şuraya götürelim. Hı. Tamam. Şu. Şu. Evet. Kendi karakterimi çok bozmadım şeklini falan. Sadece renkleriyle oynadım. Şimdi ezan okuyor. Ben duruyorum. Kaydı durdurup ezan bitince tekrar başlarım. Evet, ezan bitti. Ben de geldim. Hemen karakterimizi düzenlemeye devam edelim. Şöyle hemen saçımızı da... Ay, yanlış yaptım. Şu anda ben kendi saçımı yapıyor gibi hissediyorum nedense. Evet, devam ediyorum. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Annem geldi. <laughs> Olabilir yani. Herkes yaşar ki. Evet, devam ki. Annem de bağırıp bağırıp duyuyor. Ya yap ya Resulallah'ım ya. Ana gözüm bile... Aa, gözüm bile şey yapmışım lan. Tamam. Eldivenler kaldı bir tek. Eldiven ki. Eldiven. Heh, oldu. Tamam. Şimdi size farkı göstereceğim. Bakın biliyorsunuz buraya tıklayınca şey oluyordu. Gördüğünüz gibi yok. Ay tövbe tövbe, nerelere geldik? Nerelere geldik? Gördüğünüz gibi maalesef yok. Ve bunda ama şeyle bir güzel bir farkı var. En son Allah bilir ne yapayım. Ha, bunu yapmıştım değil mi lan? Bakın. Mesela bunda şuna tıklıyorsunuz. Burada bir yer daha var. Ona tıkladıktan sonra burada yağmur var. Mesela bu var, bu var, bu var, bu var. Bu doluymuş bu arada. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bir sürü şey var. Ha, bir Kız. Neyse, ben size farkları gösterdim. Şimdi oradaki karakterlerim. Biliyorsunuz eğer önceden en son denize atlarken yapmış ki. Bu kötü karakter nerede? Kötü karakterimiz. Bu normalde öğretmen ama artık Lado'nun arkadaşı. Bu arada Lemo'yu en sevdiğim bir arkadaşım tasarlamıştı. O yüzden bu karakteri hiç bozmuyorum. Asla da bozmam. Çünkü geri dönüştüremiyorum. Lemo yerine başka bir karakter bozarım daha iyi. Çünkü değerli bir arkadaşım yapmıştı. Benim için değerliydi. Ama maalesef taşındı. Anısı bir tek bu kaldı. Neyse. Duygulu anlar bırakıp gidiyoruz ve videonun sonuna geliyoruz. Videonun sonuna Gacha Life'da yapmak isterim. O yüzden oraya gidiyoruz. Çünkü orada dans falan da edebiliyoruz. Ha, bu arada onu da söyleyeyim. Aa, nefret ediyorum şunu. Ha, tamam. Şimdi bunda mesela şöyle tıklıyoruz. Şuna geçiyoruz. Gördüğünüz gibi dans yok asla. Belki ben bilmiyorumdur ama olacağını da sanmıyorum. Çünkü herkes Gacha Life'dan çekiyor. Ben de artık oradan çekeceğim. Şimdi kaydı durdurup Gacha Life'a gidip sonumuzu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Sizleri çok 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 seviyorum. Kara dutlarım. Bay bay. Ama hemen şuraya bir nokta koyuyorum. Eğer istediğiniz bir yani Gacha Life vesaire diğer Play Together de oynayabilirim. Bugün bir video daha atabilirim yani. Eğer çekebilirsem. Neyse, sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.